Abi hazırsan başlıyorum.
Hazırım, gönder gelsin.
3, 2, 1, kamera, kayıt, action.
Göğsümde yer varken sırtımdan vuran şerefsizdir. Net! Nasıl oldu bakayım? Dosta güven, düşmana korku veriyor muyuz? Nasıl oldu?
Abi daha çok düşmana güven, dosta da makara malzemesi veriyoruz gibi.
Ya oğlum sen demedin mi ben müziği çalacağım, sen yürü dedim, bana yine yürüdün.
Abi ben yürü dedim, kümese hallenen horoz gibi yürü demedim. Biraz daha şey mi yapsan, sırtımdan vuran derken sırtını mı göstersen?
Ha göğsümden derken böyle iki yandan sıkayım mı göstereyim?
Abi onu yapma ya, o kötü oluyor. Şey yapsan abi, ben biraz daha tutku istiyorum, biraz daha oyunculuk istiyorum.
Ya oğlum ne oyunculuğu? Taktik videosu çekiyoruz ya, Allah Allah. Oscar mı alacağız? Yengem öyle tutku mutku da istemiyor oyuncu.
Tamam, bir de şöyle deneyelim.
Ha nasıl?
Buraya, bu abi cıbık.
Cıbık?
Cıbık bu.
E, cıbıkla mı çekeceğiz?
Evet, cıbıkla çekeceğiz. Çok güzel olacak.
E haydi.
Şimdi hallediyorum hemen.
Haydi.
Gidiyor.
Hazır mı?
Evet.
Ha.
3, 2.
İlk laf senin olsun. İlk laf senin olsun.
Tamam. 3, 2, 1, kayıt. Göğsümde o kadar yer varken.
Sırtımdan vuran şerefsizdir. Ne? Nasıl?
Abi böyle de Seda Sayan'la selfie çeken Acun gibi olduk ya.
Ya tabii ben yapmıyorum ya.
Abi tamam kızma gel ya. Acaba bizi biri uzaktan mı çekse?
E nasıl olacak o ya?
Ya böyle birine söyleyeceğiz, bizi çekecek.
E kimse geçmiyor ki buradan.
Ya bu çeksin işte.
Ha gel. Birader bizi selfie çeker misin?
Yalnız selfie kişinin kendi kendini çekmesine deniyor. Sizi ben çekersem direkt düz video olur o. E'si yok yani, bilin diye söyledim.
Kardeş bir şey söyleyeceğim. Şu sıfata bir bak. Sence tek eksik bilgi bu mu?
Miço!
Abi pardon, ben buna laf sokacaktım, yanlışlıkla sana soktum. Ne gülüyorsun lan?
Sen ne gülüyorsun oğlum? Ha?
Abi sen şaka yaptı zaten.
Sen ne gülüyorsun? Bizim... Çek, çek, çek. Şu an hazırım. Şu an hazırım. Sen niye gülüyorsun oğlum? Bizim öyle entel dantel işlerle işimiz olmaz. Alemde ismimiz, karakolda resmimiz vardır. Net! Müziği ver, müziği ver. Müziği ver.
Abi veremedim ya.
Müziği ver, müziği ver dedim. Ya orada müziği verecektin ya.
Veremedim abi.
Ya tamam da niye bağırıyorsun abi ya? Ormanda mı yaşıyoruz?
Sen benim abime goril mi demek istiyorsun?
Miço! Miço sen derdin ne ya?
Abi ben buna yine laf söyleyecektim, sana sekti ya.
Müco buraya gelir misin?
Abi gelmeyin.
Müco buraya gel.
Abi döveceğim.
Ya Müco buraya gel dedim.
Abi gelmeyin.
Ya tamam tamam. Ya beyefendi büyütmeyin ya. Böyle ağzından kaçıverdi çocuğun ya. Heyecandan söyledi.
Ha sen heyecanlandın. Yok. Sen heyecanlandın. Oğlum sen niye heyecanlanıyorsun? Biz ilk defa mı adam döveceğiz ya?
Bir dakika ya. Ne adam dövmesi ya? Muhabbetin finali bu mu?
O zaman ben dalıyorum abi.
Başlayalım.
Bir dakika ne dalması ya? Çubuğu bırak. Çubukla olmaz.
Başlayalım.
Ne yapacaksın ya onu?
Başla.
Ay adamı selfie çubuğuyla dövüyorlar.
Ay vahşet.
Hemen çekelim.
Çek. Çek.
Ay böyle de olmadı ya. Ay olmuyor.
Olmuyor böyle.
Selfie çubuğunu istesek diyeceğim ama onlar neyle dövecek?
Bilmiyorum.
Bana bak geç kız şöyle.
Evet.
Hı, şaşırmış bak.
Sokakta kavga görünce ben...
Ay yok ya çok hareket ediyorlar.
Nasıl?
Pardon. Biraz sabit dövebilir misiniz acaba kayıyor?
Sabit.
Evet.
Sabit. Evet sabitleyelim o zaman.
Nasıl yapacağız abi?
Duvara sabitleyelim oğlum.
Olur.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Ne yapıyorsunuz abi ya?
Abi ne yapıyorsunuz ya? Kaldır abi, biraz indir, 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 indir. İndir, evet bırak abi.
Ay.
Lan!
Çok güzel oldu.
Ayıptır ya!
Ay adamı duvara monte ettiler resmen.
Lan! Eski mısınız lan siz? Bunu sizin yanınıza bırakmam ben. Videonuz elimde. Herkese göstereceğim bunu.
Bakayım. Abi çok güzel çekmiş, yukarıdan drone gibi olmuş.
Güzel güzel. Sağ ol birader, teşekkür ederiz.
Bir de teşekkür ediyor. Tipe bak ya.
Sen tip mi? Ne biçim konuşuyorsun lan? Benim abimde tip mi var?
Ya Müco ya.
Abi yanlış anlama da kaş göz çizsem.
Müco! Ya Müco çık ya.
Abi hep sana sallıyorum ya.
Evet. Biraz kendini ver. Ne?
Bacım, bir yardım eder misiniz?
Bacım ne be? Bugün bacım, yarın ihtiyacım.
Ya kanka adamı dolmalık biber gibi astılar ya. Sen neyin peşindesin?
Bölüyorum ama bir el atsanız.
Bak o da istiyor, gördün mü?
Ya kızım saçmalama onu mu diyor adam? Merak etmeyin beyefendi, ben Instagram'da paylaştım.
Neyi paylaştınız ya? Fotoğraf paylaşmak çözüm mü?
Ay doğru söylüyorsun. Bir de story atayım.
Hah. Siyah beyaz filtre bas, hüzünlü dursun.
Ya ne filtresi ne hüzünü ya? İndirsenize beni.
Ya sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Tövbe tövbe.
Başlıyor şimdi mutfakta.